Ustam kolay gelsin.
Buyur ustam. Sağ ol ustam.
Ne yemek yapıyorsun?
Sağ ol. Bugün şey yaptım.
Ne yaptın?
Kabakla patlıcanı kızartmaya dolduracağım işlerini.
Bakayım.
He.
Ha, karnıyarık mı?
Ha, karnı yarık ama beşamel soslu karnı yarık olacak bu.
Oo. Beşamel soslu karnıyarık yapacaksın.
Ha. Şimdi yarısını kıymayla işçi hazırlayacağım.
Evet. Hı?
Yarısını da değişik.
Değişik. Nasıl değişik?
Ha.
Ne var içinde yani?
Yani ne var? Patates, sebzeli.
Sebzeli. Anladım. Kıymalı yerine sebzeli.
Yarısını öyle yapacağım, yarısını o şekil yapacağım.
Şey olabilir değil mi?
Ha.
Vejeteryanlar için bak çok güzel bir seçenek aslında. Sebzeli karnıyarık.
Evet.
Değil mi? Yani sebzeli karnıyarık vejeteryanlar için, et yemeyenler için gerçekten çok iyi bir seçenek.
Aynen öyle.
İçinde neler var onun? Patates var.
Soğan,
Soğan,
domates, sarımsak,
domates, sarımsak, patates, evet.
patates, biber,
Biber, yağ, salçası ve baharatları.
yağ, baharatı.
Oo, güzel. Şimdi o zaman birazdan da şeyi mi hazırlayacaksın?
Ha. Bu hazır olunca
Karnıyarığın içine kıymalı harcı.
karnıyarık kıymanın şeysini yapacağım, içini yapacağım, hazırlayacağım.
Hmm.
Tamam.
İyi tamam. Akşama ziyafet var o zaman.
Evet, evet. Yanında ne?
Misafir var mı misafir?
Var, var. Olmaz mı ya?
Olmaz mı desene.
Olmaz mı? Var, var, var.
<laughs> Arkadaşlar maşallah biz de her gün misafir.
Ha. Ha.
Biz de her gün misafir arkadaşlar. Çok güzel. Burada da ne var biliyor musunuz? Mayalı hamurumuz var burada. Böyle güzel puf puf mayalı ekmekler de yapıyor Atilla. Çok güzel oluyor. Ne yapıyorsun şimdi?
Kabakların içini oyuyorum.
Hmm.
İçini hazırladım, hazır.
Kızardı değil mi bunlar? Fırında kızardı.
Fırında kızardı, içini yapıyorum. Ne yapayım işte?
Evet. Ha,
Yani böyle
güzelmiş. Bakayım kabaklara. Oo, kabaklar güzelce oyulmuş içi. Patlıcanlar oyuluyor şu anda.
bu şekil oyuluyor.
Hmm.
Bunlar ufak patlıcan oldu muydu? Güzel. Kart olmuyor.
Hmm. Vallahi nefis. Bunun üzerine şimdi kıymalı harcını dolduracaksın içine.
Evet.
Ondan sonra üzerine işte salçalı sos mu yapacaksın? Salçalı sos, domates, biber falan değil mi?
Evet. Sosunu da yapacağız.
Burada ne varmış? Of, of.
Çorba. O domates çorbası.
Domates çorbası. Domates çorbası var arkadaşlar bir de bunun yanında. Şimdi bir de pirinç pilavı olacak. Yanına bir de salata olacak değil mi?
Evet.
<laughs> Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar yemeği kim yiyecek? Misafir yiyecek arkadaşlar. Hepsini biz yemeyeceğiz. Misafir gelecek. Hmm, hmm, hmm.
Dur bunların içini de göstereyim bak. Şu şekilde.
Evet.
Kıyma sosu. Burada da vejeteryanlar için bir sos var. Oğlumuz şey yemiyor, kıyma falan yemiyor. Yemediği için ona da böyle vejeteryan sos hazırladı. İçinde ne vardı canım? Patates vardı, biber vardı, soğan.
Patates, biber, soğan.
Heh. Domates, baharatı falan ama çok lezzetli oluyor.
Evet.
Ya Ati'nin el lezzeti var. Yani aynı şeyi ben de yapıyorum ama hiç öyle lezzetli olmuyor.
İşte bu şekilde gazı veriyor.
He he.
Yani yemekleri bize böyle gaz vere vere yıktı. Yani bu şekilde, bu şekil böyle oluyor. Gazla gidiyor.
<laughs> Sen de gazla çalışma, ne yapayım? <laughs>
Yani çalıştık bir kere. Ne yapayım?
Gaza geliyor arkadaşlar, ne yapayım? Ama şimdi bak gaza geliyor da ama doğruyu söylüyorum. Ben yalan söylemiyorum ki. Doğruyu söylüyorum. Şimdi yemek kötü olsa ben niye çok güzel olmuş yemeği sen yap diyeyim? Ben niye kötü yemek yiyeyim ki?
Evet. Yani bu arada
Güzel oluyor yemekler. Çok güzel öyle. Aşçı adamsın. Aşçı adamın yemeği kötü olur mu ya? Çok lezzetli oluyor. Bunları ne yaptık? Patlıcanı kabağa böyle ortalarına birer tane çizik atıp güzelce yağlayıp yağladı arkadaşlar.
evet, kızarttık.
Hepsini yağladı, fırına attı. Fırında bunlar bir güzel kızardı. Kızardıktan sonra da şimdi iç harcını koyuyor. Bakın. Böyle iç harçlarını dolduracak. Güzel güzel. Ama çok lezzetli oluyor gerçekten. Şimdi bunu fırına atınca pilavı da koyalım.
Evet.
Ben pilavı yapayım. Sen de salatayı yap.
Tamam.
Ben pilavda yiyeyim, sen de diğer yemeklerde ve salatada. Salata muhteşem oluyor arkadaşlar. Mevsim salatası yapacak zaten.
Bu şey aynen bu şekil. Heh.
Oo. Of of of.
Arkadaşlar abone olmayı lütfen rica ediyorum, unutmayın.
<laughs> Abone olmadan geçme. <laughs>
Geçmeyin.
Yasakları çiğnemeyelim.
Evet.
Abone olmadan geçmek yasak değil mi canım?
Evet. Seyrediyoruz. En sonunda abone oluyoruz.
Evet.
Bu arada hepimiz de
Biz bir yemek kanalı değiliz arkadaşlar. Biz günlük böyle vloglar çekiyoruz. Biz bir yemek kanalı falan değiliz.
evet.
Böyle mutfakta işte bir şeyler yaparken çekiyoruz. Gezerken, işte markette alışveriş yaparken. Biz aklımız ne eserse o yani. Biz yoksa bir yemek kanalı falan değiliz.
Nerede denk geldik? Orada videomuzu çekiyoruz.
Yani yemek kanalı falan değiliz. Tabii böyle Atilla Bey, Atilla Ustam böyle güzel yemekler yaptığında da ben fırsatı kaçırmıyorum.
Hemen çekiliyor. Hazır. Güzel.
Tabii ben diyorum ki o zaman sen yemeği yap, ben seni çekerim diyorum, kandırıyorum.
Anlaşmamız o şekil.
<laughs> Ben seni çekeceğim diyorum. Bütün yemekleri yaptırıyorum arkadaşlar. Çekiyorum da ama. <laughs> Bakın.
3 3 3 ayırak mı?
Of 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 of.
Şey aydına.
Olur.
Heh.
Aa, biz buna sos dedim ama ben yanlış söyledim değil mi? Beşamel sos olacaktı.
Buna beşamel sosu yapacağız arkadaşlar.
Tamam, ben salçalı sos yapacağız sandım.
Heh. Yok.
Hayır. Tamam, beşamel sos.
Bu tamam.
Tamam, beşamel sos yapacağız arkadaşlar şimdi.
Bunun işlemi tamam. Bir de üzerine beşamel sosunu yaptık mıydı?
Tamam. Yani bu yemeğin adı beşamel soslu fırında karnıyarık. Harika. Söylemesi de güzel oluyor.
Evet. Hı. Bu tamam.
Tamam.
Bunlara birer tane de şey değil mi üstüne?
Bunlar tamam. Olur.
Çok mu olur?
Çok olur ya.
Ha.
Beşamel sos da dökülecek ya üzerlerine.
Tamam. Bu şekil.
Tamam. Şimdi diğerleri de vejetaryen olarak sebzeli dolacak içi.
Bu tamam.
Evet. Kapağını kapatalım. Bakayım hazır mı?
Bu hazır. Şimdi bir fırınlık işi kaldı, tamam.
Oh, beşamel sos dökülmüş içine.
Ha.
Of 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 of.
Hı. Bu şekil.
Kızarınca tamam değil mi?
Kızarınca beşamel sos kızarsın hafiften, tamam. İçi filan hepsi hazır yani pişmişi.
Tamam.
Sadece beşamel sosun kızarmasını bekliyoruz.
Kızarmasını bekleyeceğiz.
Bu arada da o pişene kadar salatamız oluyor.
Salata. Of tamam, ben de pilavı koyuyorum hemen.
Evet, pilav olacak. Tamam arkadaşlar yani.
Tamam.